Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağız canlarım. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Bak gördün mü, düştü gene. Aa, bu şimdi birazcık yoğun bir fal olmuş. Hadi bakalım. Hemen buradakini gördün mü? Şimdi birisi var, elinde çantasıyla, valiziyle hanene yönelmiş birisi var. Görüyor musun? Tam şurada. Evet, biraz iri yapılı biri. Bak gördün mü? Elinde valizi var. Sanki ben bir bayana benzettim ve ayrıca böyle uzun bir örtü giymiş gibi. Hani böyle örtü takmış uzunca. Hemen burada buna ne oldu acaba? Heh. Hemen burada temiz bir aydınlık var. Sıkıntılarından falan kurtulacağın aslında güzel bir zamana girmişsin. Gerçekten çok güzel çıkmış bak. Hemen burada bir ev çatısı var. Ev çatısıyla alakalı çok aydınlık, çok güzel bir zaman senin için. Bak şimdi burada gözler var. Gözlere dikkat et. Etrafındaki insanların böyle gerçekten nazarına, gözüne gelebilirsin. Hemen şuradaki kocaman bak. Kocaman bir kurt gibi gördün mü? Bak şurası, dişlerine bak. Bak gözü, gördün mü? Burnu, kocaman bir kurt gibi bir şey çıkmış. Hemen burada karşı sanki burada bir bak bir masa var. Çok böyle güzel süslenmiş bir masa. Masanın iki ucunda birileri duruyor ama ayakta duruyorlar. Sanki bir tanesinin elinde kocaman bir çiçek var. Bir tanesi böyle karşıda duruyor. Şurada sanki böyle sohbet eden insanlar var. Bak ufak bir kalabalık. Burada böyle büyük büyük aydınlık beyaz bir yer. Bak gördün mü? Arkada böyle birileri var. Burada iki kişi. Bu bir nişan sahnesi gibi değil mi sanki? <clears throat> Yani birileri mi nişanlanıyor, birileri mi evleniyor? Bir nişan gibi. Evet, bir nişan sahnesi gibi bir sahne. Bir masa var ortada. İki kişi burada ve burada kalabalık. Şurada da görüyor musun? Şurada da başka birileri daha var. Bu haneye uzaktan gelen birileri daha var. Evet, bir nişan olayı için uzaktan gelenler falan oluyor. Hemen şurada biri var bak, uzun boyluca bir erkek. Sanki bir yere doğru yönünü çevirmiş. Şurada bir on altı, ayın on altısı gibi olabilir. Ayın on altısı gibi bir haber geliyor. Böyle nasıl bir haber dersen, bak görüyor musun, hemen burada bir kuş var. Şimdi bak ayın on altısı gibi böyle devlet kapısından beklediğin bir haberin varsa İnşallah tam da senin istediğin gibi müjdeli bir şekilde gelecek. Bak on altıya bakar mısın? Sanki bu bir takvim yaprağı, gördün mü şurayı? Bak bir ve altı rakamları. Şurada bak uzun boylu bir erkek, ondan biraz daha kısa boylu bir bayan dans ediyorlar. Ve bunların kafasının üzerinde sanki böyle bir e, kurt kafası gibi bir kafa çıkmış. Bunların ikisinin arasında bir V harfi, burada da bir erkek çıkmış. Uzun boylu bir erkek.
Şimdi bak çok kalabalık görüyor musun? Çok bayağı büyük bir kalabalık ortam burası. Kalabalık böyle önümüzdeki günlerde böyle düğün, kutlama, dernek bunun gibi düğün, dernekler, kutlamalar bunun gibi kalabalıklarda olacaksın ve gerçekten çok kalabalık ortamlarda bulunacaksın. Bir kere sosyal çevren acayip bir şekilde genişliyor. Hani böyle çok farklı insanlar girecek hayatına ama sana faydası dokunan insanlar olacak bunlar. Bak peş peşe telefon görüşmelerim var. Mesela şurada oturmuşsun görüyor musun? Karşında biri var, uzun boylu biri. Burada oturmuş sanki böyle ellerini yukarı kaldırmışsın, saçını topluyorsun gibi bak. O karşındaki de sana böyle bir şeyler anlatıyor. Bak şu, tam böyle ikinizin kafasının üzerinde bu takvim yaprağı ve bu on altı rakamı. Demek ki ayın on altısı senin için önemli bir tarih olacak. Evet. <clears throat> Burada yine kalabalıklar var. Birçok insanın gerçek yüzlerini görüyorsun. Bak şimdi var ya böyle önümüzdeki günlerde belki kendi kardeşlerinle ilgili bile olabilir. Şimdi sana bir yanlışları olabilir ya da bir konuyla alakalı bir destek istersin, bir yardım istersin ama sana destek olmazlar, onların gerçek yüzlerini görürsün. Mesela eşinin ailesiyle ilgili gerçekten bir alacağın bir şey var ve gerçekten paraya ihtiyacın var, destek isteyeceksin ama destek olmayacaklar, onların gerçek yüzlerini göreceksin. Evet, biraz gerçekler ortaya çıkacak gibi görünüyor. Yine kalabalıklar. Burada çok güzel bir bak görüyor musun? Güzel bir kuş çıkmış. Büyükçe bir deve kuşu. Şimdi iş konusunda çok şanslı olduğun bazı dönemlere giriyorsun bak. Önümüzdeki günlerde iş konularında çok şanslı olacaksın. Eğer sen böyle e, bir yerlerden iş fırsatları yakalıyorsan, ne bileyim bak böyle e, görüyor musun? Bak inşaat işiyle uğraşıyorsan böyle bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bak üç katlı bir bina var. Burayla ilgili güzel bir fırsat yakalayacaksın. Bak şuradaki görüyor musun? Buranın camları ile ilgili de olabilir. Bak kocaman kocaman camlar çıkmış çünkü. Görüyor musun? Burada kocaman bir zaten deve kuşu çıkmış. Burada birisiyle karşılıklı konuşuyorsun. Şöyle karşıdaki binaya doğru bakıyorsunuz. beş beş vakit. beşi, on beşi, yirmi beşi gibi. Evet. Ve tokalaşıyor gibi çıkmışsınız. Demek ki bu anlaşma yapılacak. Evet, iki tane temiz aydınlık yollarım var. Şimdi bak böyle eğer bir hastalık durumun varsa bu hastalık durumundan önümüzdeki günlerde şifalanacaksın. Buradaki evi gördün mü? Şimdi buradan gelen fırsatlarla belki de böyle bir ev almak gibi bir şansın olabilir. Evin altında da S harfi çıkmış. Belki senin adın S harfiyle başlıyor da olabilir. Şunlar zaten senin eline geçecek olan paraların. Paraların, kısmetlerin. Zaten hemen önümüzdeki günler kalabalıklardasın. Kalabalık ortamlarda olacaksın. Hadi bakalım tabağımızı da dökelim.
Evet. Hemen burada gördün mü? Açılmış bir kilit bak. Gördün mü bak? Açılmış. Açılmış olan, yani kapalı olan kısmetlerin artık bundan sonra sonuna kadar açıldı. Hemen hanenin içinden bak burada beyaz bir kuş ve hanenin içinden bir yol açılıyor. Şimdi burada iki kişi karşılıklı konuşma yapıyorlar. Bak şurada iki kişi karşılıklı konuşuyor. Şurada birisi de bunları, bunlara bakıyor. Şimdi bunların arasında birbirlerine sarılmışlar gibi görünüyor sanki. Demek ki biraz böyle güzellikle, mutlulukla alakalı bir şey olabilir. Şurada iki kişi peş peşe düşmüş bir yere gidiyor. Bak burada minik sinsi bir yılan var. Ama uzakta kalmış, merak etmeyin. Bak şöyle bir, iki, üç, dört, beş pencereli bir yer görüyor musun? Büyük şöyle uzunca bir yapı gibi. Burayla alakalı bir görüşmeler yapacaksın. Neyse bu bence bir iş fırsatı olabilir. Zaten etrafın temiz, aydınlık. Böyle gerçekten kökleneceğin, kendini ispat edeceğin, yani böyle fikirlerinle işte ne bileyim böyle çok değişik fikirler sunabilirsin ve bu sunduğun değişik fikirler karşı tarafın hoşuna gidebilir. Bak burada kocaman bir kuş çıkmış. Haberler çok güzel. Üç kişi birbirinize sarılmışsınız. Bak, bak görüyor musun? Birbirinize sarılmışsınız. Arkanızda çok güzel bir balon var. Demek ki bir iş fırsatı varsa bu iş, iş teklifi alabilirsin. Güzel bir iş teklifi. Şimdi sen bu ara çalıştığın yerden uzak olabilirsin. Demek ki sana iyi bir iş fırsatı çıkacak. Belki geri dönüşte aynı işe, aynı yere gitmeyeceksin. Bak şurada gördün mü? Göbekli bir erkek. Göbekli bir erkek böyle elini arkasında, iki elini arkada bağlamış. Şuradaki aydınlığa doğru bakıyor. İri yapılı birinden bir iş teklifi alacaksın. Ve böyle evet gerçekten zengin, maddi açılardan güçlü birisi. Burada üç kişi konuşuyorsunuz yine. Hep üç kişi, üç kişi konuşmalar yapacaksın. Şimdi eğer sen bir iş yapıyorsan üç ortakla yapabilirsin. Eğer sen bir, bir yere gideceksen üç kişi gideceksiniz. Bak şurada gördün mü? Şey, dalgıç bak. Tüpü var. Dalgıç ya. Şurada uzun boylu biri, biri var. Bak elinde bir şey çıkmış. Şurada bir A harfi çıkmış. A harfli birine çok güzel kısmetler var. Gerçekten kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor. Önümüzdeki günler senin için çok hayırlı çıkmış. Eğer bir hastalık durumun varsa o hastalıklarından şifalanacaksın. Bak çektik. Evet, hanenin içinde temizlik, aydınlık. Burada görüyor musun? Bak kocaman bir kuş. Çok müjdeli haberler geliyor. Müjdeli güzel haberler yolda. Senin çok hayrına olacak haberler bunlar. Hadi bir de kart çekelim. Şurayı bir silelim. Fincanın içine değil dışına dökmüşüz.
Telefonun da şarjı bitmiş. Kapanı verecek diye korkuyorum. Ne çıktı? Bir uyarı. Sonuç ne olursa olsun dikkatli ol diyor sana. Burada da diyor ki biraz sorumluluklarında art. Evet, biraz sorumlulukların artabilir. Şimdi böyle iş yükün artmış olabilir. İş yerinde sorumlulukların artmış olabilir. Ya da böyle anneyle, babayla ya da kayınvalideyle, kayınpederle alakalı sorumlulukların artmış olabilir. Biraz böyle evet yorgunluktan dolayı zihinsel gelgitlerim var. Gizli düşmanlarım var. Onlara dikkat et. Etrafındaki insanlara dikkat et. Gizli düşmanlıklar besliyor olabilirler sana. Bazı konularda kararsızlıkların var ama şansın, talihin gerçekten çok açık. Diyor ki sana sıkı çalış diyor. Sıkı çalışırsan her şeyin yoluna girdiği göreceksin. Zaten şansın, bahtın açık. Her şey istediğin gibi olacak. Evet, biraz zorlanıyor olabilirsin bu dönemde ama bu zorlanmaların da bir sonu var. Azıcık sabret. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.